Yan şeyin orada. Yani kişi koyuyorlar. Ya niye bir saate kalmış ya? Ya bir saat olmuş ya.
Değil mi?
Önce tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik eder. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Biz Umut Kervanı olarak her yıl olduğu gibi yine bu sene, bu yılda Kurban Bayramı'nda kurban çalışmamızı yaptık. Daha önceden tespit etmiş olduğumuz ailelere bugün elhamdülillah kurban etlerini ulaştırdık. Yüzlerce aileye kurban etlerini ulaştırdık. Hayır sahiplerimizin bize bağışladıkları bağışları kesip aynı zamanda onlara bir pay ederekten ihtiyaç sahibi ailelere götürdük, dağıttık, onlara ulaştırdık. Şimdi Allah razı olsun. Tabii ki Kurban Bayramı biliyorsunuz. Yılda bir defa ihtiyaç sahiplerinin evine et girmesine vesile olan güzel bir bayramdır. Bir yıl boyunca evine et girmeyen ya da evine et götüremeyen ya da çocuklarına et alamayan aileler Kurban Bayramı'nda Umut Kervanı'nın vesilesiyle hayır sahiplerimizin ulaştırmış oldukları bağışları Umut Kervanı'nın vesilesiyle evlerine et girmiş oldu. Onların evlerine et ulaştırmış olduk. Umut Kervanı olarak Dolayısıyla ihtiyaç sahiplerinin, mağdur ailelerin gözleri zaten biliyorsunuz Kurban Bayramı'na çevriliyor. Kurban Bayramı'nda kurbanlar kesilecek, ihtiyaç sahibi ailelerin evlerine dağıtım yapılacak. İhtiyaç sahibi aileler de kurbanı bekledikleri gibi Umut Kervanı'nın da yolunu bekliyorlar. Ne zaman Umut Kervanı'nın bu yapmış olduğu çalışmayla evimize et girecek diye. Kurban Bayramı'nda da Umut Kervanı her yıl olduğu gibi bu sene de yine inşallah evine et girmeyen mağdurların evlerine etlerini ulaştırdık. Bu vesileyle evine et girmeyenlerin evine et ulaştırdık ve onların sevinçlerini, çocukların sevinçlerini beraber paylaştık. Hakikaten ihtiyaç sahibi aileler de bizim Umut Kervanı olarak yapmış olduğumuz bu çalışmayı her zaman takdir ettikleri gibi bu senede inşallah Rahman onların yüzlerini güldürdük Umut Kervanı olarak. Etlerini ulaştırdık. Allahu Teala hayır sahiplerinin hayrını kabul eylesin. Dolayısıyla bir yıl boyunca beklenen bir özlemdir Kurban Bayramı. Hakikaten barışın, güzelliğin, iyiliğin, yardımlaşmanın bir de sembolüdür aslında bayramlarımız. Fakat Kurban Bayramı'nın ayrı bir özelliği var ki kurbanlar kesilip bugüne kadar kapısı çalınmayan, evine bir parça et götüremeyenlerin kapısı çalınıp onlara bir sevinç de olsa, bir yardım da olsa o kurban etlerini ulaştırıyoruz.
Seni çekecek.
Elini çek, elini.